Ama güneş ne yapıyor? Bu kadar ekinleri, sebzeleri, meyveleri yetiştirirken hiç haberi de olmuyor değil mi? Mevla bir dostunun vasıtasıyla yapar. Onun ruhaniyetini değişik yerlerde gösterebilir. Bu hadisede evliyanın büyük himmetleri olduğu kesin. İstanbul korunmuş resmen. Açık. Böyle bir zelzele olacak, İstanbul'da bu kadar az hasarla bertaraf olacak. Dünya hayret ediyor. Sahibi var. Kimdir dedim İstanbul'un valisi? Dediler Erol Çakır. Dedim ki İstanbul'un manevi valisi Halid İbni Zeyd Eba Eyyub el Ensari. Yetişmez mi bu şehrin halkine bu nimeti bari? Resulullah'ın yari Eba Eyyub el Ensari. Orada yatıyor. Boş mu yatıyor? Polis memurunun dili tutuldu. Gece üçe doğru sarıklı zatlar girdi türbeye diyor. Müracaata. Eyüp Camisi nasıl tutuldu böyle minare gibi zatlar tutuyor. Şoförün dili tutulmuş. Taksici şoför gecenin üçünde şehitliğin önünden geçemiyor. Araba gitmiyor. Birden zelzele başlıyor. Bütün beyaz kefenle zatlar, minare gibi zatlar kalkıp secdeye kapanıyor. Zelzele durunca secdeden başlarını kaldı. Aziz Mahmud-u Hüdayi'nin Üsküdar cephesinin manevi komutanı Aziz Mahmud-u Hüdayi Üsküdari türbedarı kaçarken bacağı kırıldı korkudan. Bütün ailesiyle kalkmış duaya. Bursa'da görülen zuhuratlar dergiye yazılıyor önümüzdeki sefere. Emir Sultan Buhari. Yeter Allah'ım yeter. Ne dualar yapılmış o gece. Ne evliyaullah kalkmış ya Rabbel Alemin. Yoksa Allah gazaba geldi, küllün gidecek. Velevlâ def'ullâhin nâse ba'dhum bi ba'd lefesedetil ard. İyilerin duasıyla kötülerin de belasını kaldırmasam bütün yeryüzü fesata uğrayacak Allah buyuruyor. İnna Allah Teala la yedfe'ul azâbe an ümmeti bimen yusalli ammen lâ yusalli ve bimen yehuc ammen lâ yehuc ve bimen yuzekki ammen lâ yuzekki. Namaz kılanlar hürmetine kılmayanlardan, zekat verenler hürmetine vermeyenlerden, hacca gidenler hürmetine gitmeyenlerden Allah azabı kaldırır. Eğer hepsi isyanda birleşseler göz açtırmaz Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani iyilerin hürmetine İstanbul'a geliyor. Gölcük'ten fay hattı geliyor. Nereye kadar? Tuzla'ya kadar geliyor. Darıca'ya vurdu. Tuzla'ya vurdu. Pendik'e geldi. İşte orada bir manevi ayak kondu.
otuz altı kilometre alta iniyor. Ta avcılardan çıkıyor. Amerika'dan heyetler geliyor. Böyle bir şey vaki değil. Fay hattı dümdüz gider diyor. Buradan aşağı inip öbür taraftan çıkması akıllara durgunluk verecek olaydır. Çünkü hadi bitti diyelim, Tuzla'da bitsin. Avcılar neresi, Tuzla neresi? Bittiği nokta orası değil. Oradan dibe girdiği nokta. otuz altı kilometre alta iniyor. Avcılardan tekrar çıkıyor. İstanbul'u es geçiyor. Sahipleri var. Dostlar var. Sahabe var. Ama ama ne zamana kadar? Bak zuhuratlarda görüldü ki Allah'ın dostları diyorlar ki İstanbul halkı tevbe etsin, İstanbul'u zor tutuyoruz. Sonra gider hepsi. E tabi ya, Allah Teala Eyüp Sultan Hazretleri'nin şefaatini kabul eder, dostlarının şefaatini kabul eder ama milletin içinde de onları seven, onlardan medet himmet isteyen insanlar varsa, eğer bütün millet isyana efendim dönerse, o dostlar da ne yaparlar? İstanbul'u verirler. Al ya Rabbi, ne yaparsan yap.